Uyuşturucu, kişisel zevk veya tıbbi amaçlı kullanılan psikoaktif maddelere verilen ortak isim. Uyuşturucular tıbbi ilaçlar için kullanılmaya amaçlansa da insanlar uyuşturucunun ham maddelerini kendilerine almaya başladılar. Uyuşturucular çok eski tarihe dayanır. Milattan önce bin beş yüz elli yıllarında Orta Asya'da ve Memlükler'de tıbbi amaç doğrultusunda kullanıldığına dair teoriler var. Uyuşturucu kullanmak hayatınızı olumsuz yönde etkiler. Bağımlılık etkisine sahip olan uyuşturucular başlanıldığı zaman size haz verdiğini hissettirir. Ama gün ve gün sizi öldürmeye başlar. Davranışlarınız değişir, görünüşünüz değişir. Uyuşturucuyu kullanmaya başladığınızda şunlar olmaya başlar. Arkadaş çevreniz sürekli değişir ve yok olur. Beyninizi etkilediğinden düşünemez olursunuz. Hatta bir zaman sonra cevap veremeyecek duruma gelirsiniz. Aşırı terlemeye başlarsınız. Gözleriniz sulanır ve burun akıntısı başlar. Uyuşuk, uykulu ve bitkin görünürsünüz. Göz bebekleriniz aşırı büyük olur ve görme problemleri yaşarsınız. Her olaya sinirlenir, saldırgan hal ve davranışlar sergilersiniz. Gelecek kaygısı yaşarsınız. Uyku bozukluğu yaşarsınız. Uyuşturucuya olan bağımlılığınızdan dolayı elde edememekten yasa dışı olaylara karışırsınız. Bunların haricinde uyuşturucu kullanımı bağlı olarak ileriki zamanlarda yaşayacağınız sorunlar ise şunlardır. Nefes darlığı, aşırı öksürük, boğulma hissi, dolaşım sistemindeki zararlardan dolayı çarpıntı, yüksek tansiyon ve kalp yetmezliği. Bunların haricinde cildinizde değişiklikler görünür. Artık yaralarınız eskisi gibi iyileşmez. Saç dökülmeniz aşırı düzeyde artar. Ve bunları yaşayan kişilerin yarısından çoğu benim iradem güçlüdür, ara sıra kullanmaktan bir şey olmaz diyen kişilerden oluşuyor. Şimdi size uyuşturucuya bulaşmış ve kendini bundan kurtarmış kişileri göstereceğim. on dokuz yaşında uyuşturucuya başlamış olan kişi uyuşturucu sebebiyle Brezilya'daki Ceará eyaletinde on dört ay hapis yattı. Vücut geliştirici insanlarla yarışırken bir anda uyuşturucuya bulaştı. Kilo kayıpları başladı. Ailesiyle sorunsuz geçinirken herkesle sorunlar yaşamaya başladı. Uyuşturucunun kendisine verdiği zarardan dolayı azimle rehabilitasyon merkezine başvurdu. Şu an uyuşturucudan kendini arındırmış, sağlıklı bir şekilde otuz yaşını bastı. yirmi iki yaşında aktif şekilde uyuşturucuya başladı. Uyuşturucu onun hayatını çok kötü etkiledi. Sinir krizleri yaşamaya başladı. Hatta uyuşturucu etkisiyle hırsızlıklar yaptı. Yüzünde oluşan yara uyuşturucu kullandığı gün kafasına cama vurduğu anda oluşmuştu.
Ama o bunu hissetmiyordu. Bundan kurtulmanın tek çaresi ölüm olarak görüyordu. Ama o da rehabilitasyon merkezine başvurarak hayatını değiştirmeye karar verdi. Şu an kırk beş yaşında oldukça mutlu ve sağlıklı. Kendisi aktif uyuşturucu bağımlısıydı. Son on beş yılını uyuşturucu bulmak için hırsızlıklara bulaştı. Bir gün yine hırsızlık yaparken polis memuru tarafından tutuklanarak tedaviye başlatıldı. Vücudu o kadar iflas etmişti ki eğer tedaviyi reddetseydi bir yıl yaşayabileceğine inanıyordu. Ölmek yerine yaşamayı tercih eden kadın on iki ay boyunca rehabilitasyon merkezinde kalarak hayatını sağlıklı bir şekilde devam etti. Genç kız aşırı uyuşturucu kullanmaktan dolayı bir gün yolda baygınlık geçirdi ve gözlerini açtığında hastanedeydi. Uyuşturucu kullanmaktan enfeksiyon geçiriyordu. Doktorlar hemen tedaviye başladı. Doktorlar uyuşturucu kullanmaya devam ederse vücudunun iflas edeceğini söylediler ve tedaviye başladılar. İki ay hastanede kaldıktan sonra bambaşka bir hayata adım attı.